Allah yar, Allah yar, Allah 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 yar. Allah yar, Allah yar, Allah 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 yar. Ես անբաժան աշխարհ չեմ, հերիք ալա յար կանչեմ։ Allah yar, Allah yar.
Azat gel. Merhaba kızlar. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Yuvama ve kanalıma <laughs> hoş geldiniz. Biz bugün dışarı çıkıyoruz. Bilmiyorum sizi hiç oraya götürdüm mü? Europark diye bir yer. İşte AMV mi ne mi Türkçesi. Azat'a biraz bir şeyler alacağız. Azat da burada. Bakar mısınız? Daha yeni her yeri paspas ettim. Gitmiş yine soğanları falan hep dökmüş. Oh, Azat. Gidiyor. Evet, oraya gideceğiz. Bir şeyler bakacağız. Eşim bana bugün hediye alacak. Güzel bir şey alacak. Çoktandır istiyorum. Bekliyordum hep öbür yeni eve geçince alsın diye ama o illa dedi bugün alalım sana. Zaten de ihtiyacım var. Hep beraber görürüz neler aldığını. Böyle outfitimi de göstereyim size. Kızlar bunları ben şeyden sipariş etmiştim kendime. Moda Nisa var ya Türkiye'den. Ve çok rahatlar. İyiler yani, fena değiller işte. Bir de üzerime şöyle şalımı örteceğim. Ceket falan giymeyeceğim çünkü ben boğuluyorum ceket kolcuklarda. O yüzden sadece böyle şalımı giyeceğim, üstüme örteceğim. Zaten orası içeri bayağı bir sıcaktır değil mi Azat? Ne aldın ağzına? Soğan kabuğu mu? Sarımsakçı seni. Seni Antepli seni. He. Hadi gidelim kızlar. Hadi gidelim. Çabuk de ablalar, hadi gidelim. Nein, hadi gidelim de. Hadi kızlar görüşelim orada. Evet kızlar. Geldik biz. Bak Azat da burada. Beşiğine oturmuş kürkünün içine değil mi? Kolcuğunu falan da çıkarttık sıcak. Şimdi babişle sıra bekliyoruz. Pomes'ten içecek alacağız kendimize değil mi Azat? He? Azat'ımla Pomes'te içecek içeceğiz. Sonra da bakacağız neler var burada. Azat'a bir şeyler bakacağım. Bugün Rümeysam geliyor, onu almaya gideceğiz inşallah. Bakalım. Hep beraber göreceğiz. Yeme içme yerleri kapalı hala. Ama öbür diğer alışveriş yerleri açık kızlar. Hani öbür dükkanlar, mağazalar açık. Ama yemek yok. Ne o esin, ayakta yiyeceğiz. Bir basmamış mıyım? Kızlar şimdi biz Saturn'un önünde sıra bekliyoruz. Bir sürü kişi var önde. Şimdi içeride de öyle çok kişi birden almıyorlar. Bu şekilde durum yani. Gebere sıcak korona milleti ne hale koydu. Bu arada herkes ekmeğini suyunu aldı dışarıda yedi. Açık alanda. Ana çiçekler nasıl güzelmiş. Bak kızlar size yeşillik göstereyim de. Bakalım bizim aradığımız nerede?
Acaba nerede ki? Arkada olabilirler mi?
Makineler falan orada çalışmak
Aslında sen Azat'ı sürsen. Aa, buçhaneler inmiş. WMF. Ha. Can bize aslında böyle grill istiyorduk içeri bir tane.
İçeri mi balkonda mı?
Masada. Yok hani masa grili.
Evin içinde.
He, masada yapıyorsun ya mangal. Fiş. Bak şunlar da iyiymiş de. Kızlar bakın, kara kızlar burada. Makinalar. Aa, şu KitchenAid mi? Şöyle küçük bir tane de istiyorum aslında. Şu kitchenlerden. Hani arada bazen küçük lazım oluyor. Öbür büyük kara kızım da hamur için iyi. Evet, geldik bu bölüme. Kocam koya bana Epson alacak da bakalım neredeler onlar. Dedi sana bilezik mi alayım, onu mu alayım? <laughs> Ben de tabii ki de dedim Epson istiyorum. Aha buradalar mı? Bu Philips'in. Philips istemiyor. Bunlar değil ama.
Ya işte o bölümde yani.
He. Bir sürü çeşidi var kızlar. Hele bir bakalım. Aslında belki şu ucuzlar da iyidir. He, şu power mover yazıyor. Aa, Epson'lar burada. Ay Epson deyip duruyorum şuna. Dyson mu? Dyson mu?
Ha, değilsin işte.
Ha, bak 500 liraya inmiş.
İyi normal.
Tam da aksiyondalarmış kızlar.
He, normalde ama hangileri?
Kızlar. İşte şeylerine değişik değişik.
Dyson 11 ekstra.
11'i ne yapayım ki? O çok kılları kedi, kedi köpekleri olanlar için.
Dyson 10.
Rümeysa bunu aldı.
11 değil mi o?
10. Bakalım bir neler içinde, her şey var mı yoksa sadece kuru süpürgesi mi kızlar? Hadi bir satıcıyı çağırayım, bir gelsin bizi bilgilendirsin. Şöyle bir bakalım. Şöylelermiş. Yani bence bu her kadının evine lazım. Önce Rümeysa <laughs> biliyorsunuz ki Rümeysa 20 kere geldi gitti şu Saturn'a. Her seferinde gösteriyordu bunu alacağım bunu alacağım. En sonunda aldı çok şükür. Ben inanmıyordum o almadan önce, diyordum bu kadar para verilir mi süpürgeye? Ama gerçekten Rümeysa'nın evinde kullandım ya orada bir hafta kalınca. Dedim başka süpürge asla. Nasıl güzelmiş espresso makinesi. Nasıl tatlı kızlar, bir 20 euro mu acaba, 40 euro mu? Ha, şunlar da 19.90. Yani espresso içenler için.
Ama çok şık duruyormuş mutfakta. Güzel durur tabii güzel mutfakta. İyi olur. Biz şimdi kasaya gidiyoruz. Değil mi Azat? Hello Azat.
70 euro da verirsin ki 5 yıl kadar. Senin 2 yıl yeter.
Ha, 2 sene yeter ama. Ben bozmam zaten. Evet. Hediyemizi de aldığımıza göre değil mi Azat? Şimdi ne yapıyoruz? Saracığıma hediye bakıyoruz kızlar. Onun yarın doğum günü. Bugün salı. Doğum günüsü de çarşamba. Bu videoyu tabii çok sonra izleyeceksiniz. Sara'ya bir bakayım neler bulabileceğim kızıma. O yüzden onu getirmedim ki görmesin ne aldığımı. Bir de ona pasta yapacağım bugün kendi ellerimle. Yarın için. Tabii pastayı çekemem, çok uzun <laughs> olur. Bakalım bir pasta yapabilecek miyim acaba? Ama sonucunu size tabii ki de çekeriz değil mi Azat? Dur bari kes. Beni burada görün bakalım kızlar, maskeler işte. Bekleyeceğiz değil mi Azat? Eşimi bekleme, o arabaya bırakıp gelecek hemen aldıklarımızı. Sonra da Saracığıma hediye bakacağız. Evet kızlar, yine sıra var burada. Dersiniz ki eskiden Türkiye'de ekmek kuyrukları <laughs> vardı. Herkes kuyrukta ekmek beklerdi ya da banka kuyruğu. Biz de artık mağazalarda öyle bekliyoruz. Değil mi? Değil mi Tospim? Sıkıldım yahu de, bu ne ya? Bir türlü bana gidip elbise alamadık yahu de. He, yazık Tospim'in de giyecekleri kalmamış. Ben hep öyle kaç ayda bir alıyorum. Birkaç parça, ondan sonra bayağı yıprattı. Şimdi ona bir şeyler bakalım da bakalım bulabilirsek artık. Bulamazsak yine artık online yapacağız değil mi Azat? Zaten açık değilmiş ki kızlar. Bir de diyorum ki kameraya bakar mı? H&M'in içini tüm değiştirmişler kızlar. Şöyle güzel şeyler var. Bir bakayım Sara'ma neler bulacağım. Kızlar H&M'i ne güzel yapmışlar değil mi Azat? Böyle oturmak için yer yapmışlar. İçini de çok güzel yapmışlar. Aferin size. Böyle adam olun. Her yer H&M'leri güzel, bir Salzburg'unki çirkindi. Şimdi bak ne güzel yapmışlar. Hadi Azat biraz da buraya bakalım.
Daha ne Türkler vardı?
Azat şeyler aldık, daha da bakıyoruz devam. Bir kahve molası verek değil mi Azat'ım? Azat'ı da oradan çıkardık. <laughs> Alışveriş sepetine koyduk. Etrafı daha iyi görsün diye. Yazık bırakacağız da koşuyor.
Allah rahatsız etmez. Arabası. He?
Ha?
Arabası rahatsız.
Evet kızlar, burası da büyük Spar'a geldik. Bakalım neler var. Azat'a böyle bir tane top aldık değil mi? Azat oynasın içeride. Annesine daha çok oraları kırsın. Hadi bakalım bir neler varmış. Ha bak Krapfenler var. Aa, bunlar çok tatlıymış. Die sind süß, ha?
3 plus 1, ja.
Die nehmen wir. Weil die Tochter hat morgen Geburtstag.
Marillenkrapfen.
<laughs> Nein, es ist Dings, Vanille ist drinnen.
Nein, nicht Marillen, ne? Bu şey, Geschmack.
Was ist drinnen?
Himbeer, Krapfen, ja, Himbeer.
Himbeer, ah, das ist gut. Tamam, Sarah sever.
Das hier sind die Vanillekrapfen.
Onun da okey, passt.
Ja, passt.
Dankeschön. Bak Azat, bak Krapfen aldık Sara'ya.
Nereye koyacağız bunları?
Koy eşyanın üstüne.
Burada da böyle mutfak eşyaları falan var. Zaman yok fazla. Bakalım buradan neler alacağız. Evde gösteririm size artık hepsini. Ben de yerim. Ben de yerim. Fark etmez ki. Karışık al, içinde her şey olan. Kızlar bakın şöyle. Sara'ya şunu mu alsam kız doğum günü hediyesi peynir kutusu. <laughs> Ama kendime alabilirim doğum günüm geldiğinde. Güzel bir hediye değil mi kızlar yani? Güzel. Her zaman kıyafet ya da pahalı şeyler hediye etmek zorunda değiliz. Bakın ne güzel peynir çeşitleri var. Bu da ucuz değil ha, 18 euro. Eşim de şu şey alıyor. Hadi biraz koş, babiş peşinden koşsun. <laughs> Anne de iki arabayı sürsün. Çocukların sesini duydu. Azat sen ne vahşisin Azat. Ben nereye gidecek? Her şey onun için yeni. İnsanları görüyor, heyecanlanıyor. Azat. Hadi gitmeyin. Tırstın mı buradan? <laughs> Babiş gidiyor. Ha, oradan bakacak. Heh. Evet, biz alışverişimizi bitirdik. Aldım güzel şeyler, evde göstereyim. Sara da görmesin. <laughs> Nereye koşun?
Bak diyor lan.
Babiş diyor he. Konuş, ay onu tutma pis o Azat. Azat. Kalk ellerini silelim kalk. Allah'ım yine oynayacak. Nerede o tutulmayacak şeyler varsa gidip onları tutuyorlar.
Tamam tamam kapat onu.
Heh, de şimdi Rümeysa ablayı almaya gidiyoruz. Yazık Azat koştu koştu şuraya. Geçmeye çalıştı, orada cam ya yapıştı burnu birden. <laughs> Değil mi Azat? Hadi yürü yürü, ablayı almaya gidiyoruz. Korkma. Başın yine yapışacak. Dur orayı kapı sanıyor.
Dur dur kafasını çarp.
Dur dur kapı sanıyor.
Dur dur burnunu çarp. Tamam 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 yeter.
Hadi gidelim, hadi gidelim. Bakın diyor beni kucağına alma diyor. Hadi gidip Rümeysa'yı alalım kızlar. Ha, kızlar bakın nasıl tatlı dükkan. Gofletçi amca. Değil mi? Her yer kapalı. Burada başka bir AMV Salzburg'un küçük. Arabayı park ettik garaja. Şimdi tren <laughs> istasyonuna gidiyoruz. Evet kızlar, burası da tren istasyonu Salzburg'un. Buraya çok işe gidip gelirdik. Arkadaşlarla trenle çok gezmeye falan gelirdik. Şu aşağı bodrum katında. Bu şekil. Gidelim Rümeysa'cığımı alalım. Birazdan trene inecek. Annesi kurban. Burada da Spar var yine. Baya gezdik kızlar kızlar.
Ay, Tospim de gidiyor. Hadi bakalım. Oh, ablasını da aldık. Hoppala. Hoppala. Azat arada böyle kazalar olacak tabii ki de.
Elimi tut, elimi tut, elimi.
Tutar mı? Asla tutmuyor.
Elimi.
Koşup gidecek bir balon. <laughs> Kulaklarına bak bir bak.
Oha, durmuyor.
Rümeysa bak. Rümeysa peşine koşamaz ki senin.
Hadi nereye hadi.
Hadi gidelim. Hadi gidelim. Çabuk gidelim.
Oh my God.
Çabuk gidelim. Ablamızı da aldık gidelim.
Yürü manyağa bak.
Gördün değil mi Rümeysa nasıl fena?
Aynen.
Ha Rümeysa da burada.
Merhaba.
<laughs> Bak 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 bak.
Seni sevince pişman.
Neyse şunu kapatayım. Evet kızlar, Nanu'ya geldik.
Güle güle.
Hani hep soruyorsunuz baharatlarım falan burada.
Aynen.
<laughs> Rümeysa ile beraber bunlar şey tabaklar dekor için Rümeysa. Hani yumurta bayramı geliyor ya.
Tatlılar ama.
Ama normal sunum tabağı olarak da kullanabilirsiniz yemek servislerinin altına.
Aynen.
Çok şık durur. Ana şu elmalar nasıl güzel Rümeysa Rümeysa. Ha, şöyle elmalar var kızlar kızlar. Aa, şu renk çok güzelmiş. Bakar mısınız nasıl güzel? Neyse şöyle bir bakalım neler varmış. Ha, şunlar da dekor taşları işte, böyle süs müs yapıyorlar ya. Güzel renkler gelmiş ama. Ha, şu vazolar da güzel. Kızlar şunlar da çok güzelmiş. Çiçeklik için, çiçekleri içine koymak için. Aa, yeni eşyam olsaydı, yeni ev. Bir yerde olsa nasıl güzel. Bak mesela şunlar çok tarz duruyor.
Hı.
Çiçek keramikten. Ama işte nereye koyacağım? Azat hep kırıyor çocuğum.
Aynen. Allah atar valla.
Aynen. Şöyle göz, şöyle tahtalar var. Şu şey çiçekleri çok güzel duruyor değil mi?
Hı hı.
Ben
Akif beni trene bindikten bir yarım saat sonra arıyor. Diyor keşke gitmeseydin.
<laughs> geleydin diyeydin.
Ben de giderken ağladım biliyor musun?
Aynen. Vallahi tövbesi her şeyi alıyor çocuğum. Kızlar kızlar şu tavşanlara bakın bir. Sizi bir gün özel getirip gezdireceğim buralardan kızlar. Bak şunlar da çok güzel böyle misafirlere falan.
Aynen. Bunlar benim çok hoşuma gidiyor aslında.
4 euro tanesi. Alıyorsan al kendine.
Şimdi nasıl götüreyim ben? Araba yok ki.
Biz arabayla geldik ya.
Yok yani Diana'yı nasıl götüreyim?
Ha.
Oradan alırım.
Bizde durur. Ha, orada var nanu.
Orada da var Nanu.
Evet bunlar çok hoş duruyor. Böyle börek, işte kurabiye.
Hem de benim evimin kapısı var.
<laughs> Ha, şunlar da çok tatlı duruyor.
Hani biz buradan ne alacağız?
Böyle daha çok elegant sevenler için değil mi? Ha, şu loyfalar da çok güzelmiş Rümeysa.
Geçen küçük mü alacak?
Bak da renkleri nasıl güzel.
Hmm.
Çok güzel renkler yapmışlar bu sene. Aferin. Biraz benim bambus şeylerimden burada da var kızlar. Bakın. Tanesi 3 euro. Hep soruyorsunuz. Bakın burada da var. Şu mumluklar da güzel. Yani. Bakın bir. Evet.
Vallahi bunlar da böyle resimlik. Şu tabak da çok hoş duruyormuş. Hem meyvelik hem de sunum tepsisi olarak da. Bakın küçükleri de varmış. Allah'ım ne olur evi bana versinler. Kendime şu eşyalardan alayım. Rümeysa. Sara'ya bir tane box alalım hediyelerini koymak için.
Hı hı.
Şöyle büyük box gördüm sanki. Şurada da böyle ha baharat.
Ben şunlardan alacağım.
Ha şey için. He, onlar güzel duruyor. Benim de onun küçüğü var şeker içinde. Aha baharat şişelerim bakın burada.
Kaça tanesi?
95 sent iki tane alayım mı? Simiş kırdıydı.
Hı, kırmızı mı?
Evet almam lazım, eksikler aslında. İki tane alayım ben. Bir de şöyle işte. Şu box diyorum alsam mı? Aa, helyum gaz burada da varmış Rümeysa. Aa, kaça burada bir bak.
Hmm. Nerede yazıyor?
Daha ucuzsa Amazon'unkini göndeririz. Daha hiç kullanmadık.
Ben Amazon'dan 40 liraya almıştım.
Ben de 40 euro aldım.
Bu da herhalde öyledir.
Bir bakak mı ki kaç lira?
Yazmıyor.
Şu box diyorum şöyle.
Altında
Sara'nın hediyelerini böylece içine koysam.
yazmıyor.
Dur sorarız kasada bak. Şöyle bir box.
Çok büyük değil mi?
İşte elbiselerini falan hep içine koysak.
Sığmaz o. Ama sen çocuk falan var.
Oraya ona sığmaz da. Meyve sepeti olarak ne alsak?
Orada bir tane vardı meyvesi gibi.
Vallahi. Neyse kızlar ben bir kapatayım, bir alacaklarımı alayım. Sonra görüşelim. İyi görünüyor mu? Evet kızlar eve geldik. Hemen eşarbımı açtım. Aldıklarımı hemen göstereyim. Sara öbür tarafta çünkü bunları biz paketleyeceğiz.
Aynen.
Şöyle bir mont aldım. Bu arada hep kışlıklardı ama acayip ucuzlandıydı kızlar, Sara duymasın.
<laughs> Yok güzel ki.
<laughs> Hep indirimden aldım vallahi, ne yapayım. Bir de şöyle bir şey aldım.
Ne fark eder?
Hani yaz havasında mesela sonbaharda güzel oluyor ya, kıştan sonra hemen giyer.
Hı hı. Bomba yak.
Şunları da abisi aldı.
Hı hı.
Şöyle abisi pahalı aldı.
<laughs>
Şöyle kazak üstüne Sara böyle şeyleri çok seviyor.
Çok güzel. Aynen.
Ondan sonra başka ne aldık Sara'ya? Şu var, şu var. Rümeysa şöyle kazak aldım ona.
Hmm, güzelmiş.
Pembe seviyor ya.
Aynen.
Yani bu renkleri çok seviyor.
Acaba.
Benim doğum günüm de yaklaşıyor.
Bakın şöyle, bu da çok hoşuma gitti.
Wow, bu çok güzel.
Bunların linklerini bulursam eklerim hepsine. Kendinize tıklayın bakın.
Bu çok güzel kalın.
Kızlar her şey indirimde, Sara duymasın. Bu Sara'nındı.
<laughs> Çok güzeller.
Ondan sonra Simiş ha. Bunlar da Sümeyra ablası.
Ben aslında bir şey daha almak istedim ama fırsat bulamadım.
Daha ne aldın? Sara'nın bir de meyve paketi de var bir sürü.
Böyle Zara'dan
Şu göster.
Böyle mantı almış.
kaban almış ve şöyle telefon çantası ve böyle bir şey.
Onlar ayakkabı değil, boş karton Kadir. <laughs> Evet. Bunlar da Azad'ımın ablaları. Azad'a da böyle aldık.
Oo.
Takımlar aldık. Elbiseleri yıpranmıştı baya.
Hı hı.
Şöyle elefantlı var.
Çok tatlılar.
Ha, şu da ucuzlanmıştı. Şu body'ler çok iyi oluyor.
Hmm.
İçeride zaten çocuklar hep böyle şeyler giyiyor.
Aynen. <laughs>
Yazlık sıkılıyorlar. Şurada çorap aldık. Hiç giymiyordu ama yine de aldık. Tabii ki bu arada kendimi de unutmadım kızlar.
Aynen.
Biliyorsunuz benim böyle şeyim vardı.
Ana o sende yok muydu? Ha, elbise var.
Var, bu gömlek aldım.
Ha.
Eteğimin üstüne giyerim Rümeysa.
Güzelmiş.
Ben bunu çok seviyorum. Bu gömleğimi acayip kumaşı güzel. Bir de şu da çok hoşuma gitti. Şunu da aldım pempiş pempiş.
Aa, bu da çok güzel.
Ben böyle şeyleri seviyorum kızlar.
Fırfır.
Ben böyle aldım.
Güzel.
Eşim de kendine mont aldı. Yazlık o pahalı bir mont almıştı. Rümeysa'nın evini taşımaya <laughs> giderken kocaman montunu arkadan delik deşik etmişler.
Yandı arkası.
<laughs> Yani kim sigara içmişse arkadan yakmışlar.
<laughs> Aynen.
Bugün o 100 euroya bir mont 20 euroya düşmüştü Rümeysa. Onu aldık.
Hı hı.
Bu bütün eşyaları 180 euro ödedik. Çok ucuz değil mi? Normal fiyatını alsaydık daha pahalıydı.
Yani.
Ama size asıl hediyeyi göstermedim daha. Kadir sen koş git getir mutfakta şöyle yerde bir canavar var, onu al gel.
<laughs> Aynen.
Herkes alışverişe gitmiş.
Hiç görmedim.
He.
Hiç görmedim diyor.
<laughs> Çok güzel.
Sümük. Vallahi hiç görmedim.
Aslında eşim kızlar Simiş hiç bilmiyor.
Sence ne?
Geçen vlogumda demişlerdi ki Sara demişti Rümeysa anne bu altın mı?
Hı hı.
Ben de yok dedim. Can dedi ki kız sana bilezik alayım. Dedi ki sana bilezik mi alayım? Makine de istiyorum ya. Dedim tabii ki de Epson istiyorum.
He.
Hiç bilezik ister miyim?
Dyson, Dyson.
Ha bu mu? He. Kızlar benim de artık bir Dyson'ım var.
Uhu.
Yani kendi paramla aldım ha, bu reklam reklam değil. Bunlar hep selbst bezahlte Werbung.
Yani. <laughs>
<laughs> Bu da 499'a inmiş. 6 parçası var içinde böyle.
Gerçekten çok iyi. Aynısı bende de var ve çok memnunum.
Aynen. Çünkü dediğim gibi normalde hiç demem ki böyle pahalı şeylere para verin. Ben hep 40 liralık kullandıydım şimdiye kadar.
Aynen.
Ama Rümeysa'nın evinde kullandım ya.
Ama buna değer. Hı hı.
İnanın ki yani süpürmeyi en tembeli bile bu makineyle evi sizi 7/24 süpürür yani o derecede insan seviyor süpürmeyi.
Evet.
Bu benim hediyem.
Aynen.
Bu arada bir şey daha da değineyim. Ondan sonra videomu kapatırım. Zaten bayağı uzun oldu. Sonra güzel meyve sepeti yapacağım. Bir de pastasını da size çekerim. Bu videoya eklerim.
Çorabını nerede?
Ne var ha burada? Karpuzlu top.
Top oynuyordu bak.
Ha, kızlar burada da bir sepet karışık güzel meyveler var. Sara'nın sevdiği şeyler. Onları güzel sepet yapacağım. Göstereceğim onu da zaten size.
Aynen.
Gelsene
Yani sarayda o bir sürü hediye. Daha benim hediyem de var.
Evet Sara aslında para verecektik hepimiz.
Ben valla doğruyu söylemek gerekirse para
Arkaya mı
Evet hepimiz para verecektik.
vereceğim ve ufak tefek bir şey aldım, onları vereceğim.
Sara canım benim sen para alsaydın çok çok paran olacaktı.
Neyse.
Ama sen kıvır zıvır tercih ettiğin için çok ucuza patladı.
Olmuyor olmuyor.
Bize de teşekkür ediyorum sana.
Tek ben mi para veriyorum o zaman?
Sen veriyorsun. Kadir de son anda paradan döndü. <laughs> Çünkü daha avantajlı geldi.
<laughs>
Neyse kızlar yazdınız ki videolarım çok stresli.
Du machst mit, dann mach mit ein.
Tek bir kişi.
Bir kişi yazmış öyle. Buradan da selamlarımı iletiyorum.
Kalp
Kötülüğüne kesinlikle yazmamış, bunu da biliyorum. Ama diyor ki hani saatlerini ona göre ayarla, sanki bir an önce video yükleyeyim de bitsin diye.
Bana automat.
Ama bakın Azat böyle yapıyor. Çilekleri getirmiş. Kızlar Azat'ın biliyorsunuz ki bir yaşındaki bir bebeğin ne bir uyku düzeni vardır ne de onu kendinize göre ayarlayamazsınız.
Çocuk mu sonuçta?
O her şeyi kendisi ayarlar. Siz uyumak zorundasınız.
Aynen.
Çünkü sabah çekemem. Sara ders çalışıyor. Azat 7-24 saat uyanık şimdi olduğu gibi ama ağlamıyor.
Bağırıyor.
Azat sadece bağırıyor ve onu ağlıyor sanıyorlar. Bakın. <laughs> Biliyorsunuz ki siz Azat'la beraber başladık bu işe. Şimdi ben Azat'ı listemden çıkarsam olur mu?
Olmaz.
Olmaz değil mi ablası? Artık bir zahmet Azat'ın seslerine de katlanacaksınız. Ya da <laughs> gerçekten çok rahatsız ediyorsa sizi, yani çok üzülerek söylüyorum, o zaman videoları atlayarak izleyin. Ya da ne bileyim yani o zaman 2-3 saniyelik videoları izleyin, o dakikaları.
Yani. Ama bence seni sevenler hani öyle rahatsız olmuyordur. Sadece bir kişi dile getiriyordu.
Olmuyordur çünkü ben yeterince bağırıyorum zaten. Azat bağırıyor, ben bağırıyorum.
Yani alıştılar artık.
<laughs> Sonuçta yani tariflerimi görüyorsunuz. Çünkü bağırıyor kızlar, ilgi istiyor. Bu da bebektir zaten, yerde sürünecek, bağıracak, oynayacak tam araştırma zamanında. Yani ben şimdi bu çocuğu eve odaya kilitleyemem ki. Mecbur öğrenmesi lazım ki benle birlikte her şeyi karıştırıyor. Beni rahatsız etmiyor. Tamam stres olmuyor değil. Tabii ki stres oluyor. Ama yapacak bir şey de yok. Yani hakkınızı da helal edin buradan. Ben ne yapabilirim? İki kere videoya koymadım. Yazan yazana ki Azatsız video olmaz. Azat sadece bağırsın, biz yine izleriz. Sen mutlaka Azat'ı ekle. Ben de eklemesi zaten imkansız onsuz da.
Yani.
<laughs> Yani buradan da söyleyeyim. Yine eğer kırıcı olduysam kusura bakmayın. Hakkınızı helal edin diyeyim. Buradan da bir videonun daha sonuna geldik. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Kendinize iyi bakın. Birbirinizin kalbini de kırmayın diyorum. <laughs> Sara'nın pastasıyla meyve sepetini de göstereceğim size bittikten sonra.
Azat şımarıyor.
Hadi bay bay. Evet kızlar, şimdi Sara'nın kekini yapmaya başlıyorum. Size bir tüyo vereyim şu şeylerle ilgili. Azat yine geldi. Bu rantlar, hani buralar gevşek ya, bunları koymuşlar aslında kilitlenmesi için. Ama onlar hiç de güzel tutmuyor. Ben böyle şeyler takıyorum. Ne bunların adı, rap diye mi Türkçesinde? Klammalar takıyorum böyle.
O zaman gerçekten güzel ve fix oluyor. Etrafına bunu sararken de kullanıyorum. Hani açılmasın diye. Bakın şuralarına da taktım. Sıkı oluyor. Ben bir kekimi hazırlayayım, pastamı hazırlayayım. Sonucunu size göstereceğim inşallah yarın süslersem. Bu arada <laughs> yorumlara baktım biraz da işte hani Azat için sorun yapıyorsunuz da kızlar. Biz çocuklarımızı nereye atalım ya da kime emanet edeyim ki? Mesela şimdi bu saatte de video çekilmez. Saat 8-9'da herkes evde olduğunda. Çünkü herkes işte oluyor. Bir ben varım evde, bir de Sara, Azat. Mecbur arada bir o bağırıyor. Bakın yine bağırıyor. Ağlamıyor. <laughs> Sadece bağırıyor ve öğrenme aşamasında yapacak bir şey yok. Bir de çok hiperaktif yani çok kanı kaynıyor resmen. Öbür dört çocuk hiç öyle değildi, sakinlerdi. Ama Azat biraz çok şeyli. Yapacak bir şey yok ablaları, kusura bakmayın artık. Yani bu şekilde bu seneyi atlatalım. Zaten yazın size yemek memek yok. Ancak dışarıda vlog çekerim size. Bol bol gezeriz değil mi? Hadi bakalım. Kızlar bakın ne kadar güzel pişti kekimiz de, maşallah diyelim de. Güzel pişti herhalde. Ben de pasta yapabiliyorum kız. Yani <laughs> tabii ki yapabiliyorum ama yani o pastacılar gibi de değil. Bakalım ben neler yapacağım değil mi? Hadi bakalım güzelce bir piş güzel pasta.